Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte EAFC 26'nın ilk günün maçı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Dinamo Zagreb Fenerbahçe maçının günün maçını EAFC 26'da oynayacağım arkadaşlar. 24 Eylül Çarşamba günü itibariyle bu maç oynanacak. Ben de bir gün öncesinden bu videoyu çekiyorum. Skor tahminlerinizi yorumlara yapın. Fenerbahçe'nin ilk UEFA Avrupa Ligi'ndeki ilk maçı, ilk önemli kritik maçı Hırvatistan deplasmanına gidiyoruz. Zagreb deplasmanına gidiyoruz. İnşallah kazanırız diyorum bir Fenerbahçeli olarak. Önemli bir maç çünkü Avrupa'da 3 puanla başlamamız lazım. Yani Dinamo Zagreb'i yenebilecek bir takımız. İyi oynarsak gerçekten Avrupa Ligi'nde çok ilerleyebiliriz. Fenerbahçe'nin kadrosu buna müsait oyuncular var çünkü. Muhtemel 11'i arkadaşlar internetten bakıp dizdim. Daha fazla EAFC 26'dan günün maçı videoları için kanalıma abone olup kanalın bildirimlerini açmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Skor tahminlerinizi yorumlara yazın. Skoru bilenlere kalp atacağım bu arada. Haydi bakalım. Şimdi bir ilk 11'e bir bakalım. Fenerbahçe'nin muhtemel ilk 11'inde bu isimler vardı. Yusuf Ennesyri, Asensio, Keremaktürkoğlu, Fred, İsmail Yüksek, İrfancankahveci. Domenico Tedesco'nun ilk 11'i bu şekilde. Semedo, Skriniar, Oosterwolde, archiebrown ve Ederson. Yedekler Talisca, Mert Müldür, Oğuz Aydın, Szymański, Cenk Tosun, Bartu Elmas, Çağlar, Alvarez ve Dorgeles Nene. Fenerbahçe'nin <clears throat> muhtemel 11'indeki kadrodaki isimler. Bakalım neler olacak. Zagreb'in 11'inde Lisica, Beo, Misic, Villar, Lujubic, Hoçka, Winlöf, McKenna, Dominguez, Valincic ve Navistic. Çok Hırvat oyuncular var tabii ki de. Bakalım nasıl olacak. FC 26'da da ilk günün maçını oynayacağız. Haydi bakalım. Stadyumu bu arada kimin stadını? Neyse. Oyun otomatik verir herhalde. Maçı başlat diyelim. Bakalım.
UEFA Avrupa Ligi'nde final için her şey hazır.
Oyun Beşiktaş'ın stadyumunu vermiş.
Takımlar bu prestijli kupayı müzesine götürmek için sahaya çıkıyor.
<laughs> Neyse olsun, orada oynayalım. Haydi bakalım.
Bakalım bugünkü karşılaşmanın galibi kim olacak?
Türkçe spikerle.
Merhaba değerli futbol severler. Avrupa futbolunun 2 numaralı kupasının sahibinin belli olacağı ve birçok futbol tutkunu tarafından merakla beklenen UEFA Avrupa Ligi finaliyle karşınızdayız.
Haydi bismillah. Başarılar Fenerbahçe diyoruz. Bakalım EAFC 26'nın skor tahmini ne olacak? Kaç kaç bitecek burada maç?
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız.
Bazen oyundaki aldığımız sonuçlar gerçekte de çıkıyor. Yağmur var bu arada.
Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır.
Yağmurlu maç. Kerem.
Dinamo Zagreb Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Archie Brown.
Heyecan dorukta Özkan.
Marco Asensio.
Bugün UEFA Avrupa Ligi şampiyonunu hep birlikte göreceğiz.
Fred. Marco Asensio'ya kaçtı, olmadı.
Tribünler tıklım tıklım ve müthiş bir atmosfer var. Bakalım oyuncular bu yoğun atmosferde nasıl bir performans sergileyecek?
FC26'dan sıklıkla videolar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Hep abone olun. Bildirimleri açın. Devamlı bir şekilde FC26'dan videolarımız gelecek. Şimdi defans arkasına bir top geldi.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakıyoruz.
Aman dikkat edelim.
Kalede Ederson, İrfan Can Kahveci ve Kerem Aktürkoğlu kanatlarda.
Türkçe spiker çok iyi ya. Şurayı bir dinleyelim.
İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Ederson. Yalnız yağmurlu bir hava.
İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci,
İrfan Can. Kayarak pasını verdi.
Yusuf En-Nesyri.
İsmail Yüksek.
Fred topu kaptırıyor.
Fred topu kaptırdı McKenna. Dominguez. Valincic. Valincic. Fred topu kazandı.
Fenerbahçe topu kazandı.
Verdik pasımızı.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem çekti.
Öne geçme şansı ve kaleci topuk müdahalesiyle uzaklaştırdı.
Kerem Aktürkoğlu vurdu. Olmadı Novistic. Golleri kimler atar? Onları da tahminlerinizi yapın arkadaşlar. Bu bir defans arkasına top geldi, aman dikkat edelim.
Müthiş bir top.
Bu arada bu videoyu ben bir gün öncesinden çekiyorum. Maçtan bir gün önce. Direkt maç günü yayınlayacağım.
Yusuf En-Nesyri,
Haberiniz olsun. Marco Asensio şimdi.
Marco Asensio.
Marco Asensio. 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 Şimdi Kerem.
Sabırla doğru pası arıyorlar. Skorda denge var.
Fred.
Hazırlık paslarıyla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
İsmail Yüksek. Bir fake verdi. Çalımını atamadı İsmail. Zagreb çok kalemize gelemedi. Kendi evlerinin olmasına rağmen. Oynattırmadık onları. Pozisyonları yok. 20 dakikada. Sağ kanada bir top attılar. Lisica şimdi. Lisica.
Kritik bir pas gönderiyor.
Dikkat edelim. Aman dikkat Milan Skriniar.
Şutu kesiyor. Ve top oyun alanından çıkıyor.
Kafasıyla uzaklaştırdı topu.
Taç kullanılacak.
Skriniar kaptan.
Orta açma şansı.
Winlöf.
Bir rakibini titizlikle geçiyor.
Dikkat edelim.
Şimdi vurabilir mi?
Şut dışarıya.
Öyle bir fırsatı kaçırdı ki kendisine çok kızıyor.
Aman dikkat edelim. Aman.
Kızmakta haklı. Gol perdesini açan isim yumuşattı.
Bomboş. Yani stoperlerimiz, defansımız nerede? Çok kötü bir son vuruş Allah'tan. Zagreb'li oyuncu Vincic'ten. Skriniar. Ederson Moraes. Uzun bir top attı. Ederson sever bu topları.
Yusuf En-Nesyri.
En-Nesyri de indirdi.
Fred.
Şu yağmur bir dursa ya.
Marco Asensio.
Valla top gitmiyor abi. Oyuncular gitmiyor yani.
Ceza sahasına doğru ilerliyor.
Fred, En-Nesyri, Asensio, Yusuf, En-Nesyri olmadı.
Ve gelişen hata fırsat vermeyip topu kazandılar.
Verkaçlar geçmedi. Bizim de çok net pozisyonumuz yok. Zagreb çok net bir pozisyon harcadı. Aman diyelim. Vermeyelim böyle toplar. Dünya klası zorluğunda oynuyorum bu arada oyunu. Abi çok top yapıyorlar ya. Çok top yapıyorlar.
Bu topun geçmesine izin vermiyor.
Topu Nesri değil İrfan Can geldi aldı. Şimdi Kerem.
Kerem Aktürkoğlu.
Asensio, Kerem.
Skorda eşitlik sürüyor.
En-Nesyri, Yusuf En-Nesyri.
Şimdi hücum bölgesinde pas yapıyorlar. Havadan arka tarafı düşündü.
İrfan. İrfan Can. Topu çıkarttı İrfan Can Kahveci.
Top taç çizgisini geçiyor.
Misic. İsmail Yüksek sahipsiz topu kazandı Asensio.
Ve bu pas istediği yere gitmiyor.
Pasını verdi En-Nesyri'ye. En-Nesyri kaleye yaklaştı. Bu şutunu attı. İlk şut.
Rakibe gol izni vermiyor.
Ama iyi bir şut değil. Nevistic'in üstüne. Daha iyi, daha iyi. Bunları deneyelim.
Ve kanattaki boşluğu gördü.
Şimdi o boşluklar sıkıntı. Kerem geriye döndü.
Ceza sahasına giden orta tehlike yaratabilir.
Orta.
Ve şimdi top kaybı geldi.
Marco Asensio. Marco Asensio gidiyor. Asensio. Asensio sahanın iyilerinden Fenerbahçe'de.
Havadan tehlikeli bir top olabilir.
Pasını gönderdi. Nesri alamadı önüne.
Soğukkanlılığını korudu ve kalecisine döndü.
Geçmedi bu pas. Geçmedi. Hoçka.
Top dışarıda, taç.
İki takımın da kaleye bulan şutları 2-2.
Fenerbahçe kullanacak.
Skriniar.
Skriniar. Kendi kalelerine çok yakın oynadıkları için rakibin işini kolaylaştırıyor.
En-Nesyri! En-Nesyri! Açısı kayboldu, vurdu dışarıya.
Ve top farklı şekilde dışarı gidiyor.
En-Nesyri!
Sert ama isabetsiz bir şut.
Daha farklı opsiyonları vardı. Israrla vurmak istedi ama sonuç ortada.
Ya abi şaka gibi ya.
İkidir de sağ ayağına denk geliyor.
Topu havalandırarak gönderdi.
Ters ayağına.
Bir hamleyle bu topu kesiyor.
Oyunu çok iyi okudu ve araya girdi.
Bela of İsmail topun üstüne atladı. Şimdi İsmail Yüksek pası geçmedi. Yağmur yine şiddetini arttırdı bu arada. Misic.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
İyi döndüler.
Öne bir hücum şansı. Karşı karşıya pozisyonda sert bir şut deniyor ama isabetli olmuyor.
Belao yine kaçırdı. Yine kaçırdı.
Sadece sert vurmak yeterli değil.
İnşallah kaçırmaya devam eder Belao.
Kaleyi de tutturması lazım.
Yani döndürmememiz lazım ama işte şu pozisyonları veriyoruz. Kaleyi bulamadı Belao.
İrfan Can Kahveci.
İrfan Can. İrfan Can Kahveci. Pas atacak arkadaşını arıyor.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve maça bir dakika ekleneceğini gösterdi.
Artı bir geldi. Asensio. Marco Asensio ve hakem abi pozisyonumuz bitsin ya.
Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı.
Pozisyonumuz bitsin. Şeref yoksun hakem. Pozisyon bitsin ya. Ya vallahi var ya ayar oldum. Tam pas atacağım. Adam hata bitmeden şey yaptı ya. İnanılmaz. Evet, oyuncu değişikliği yapsak mı diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Yani kanatları daha çok hızlandırmak istiyorum. Açıkçası İrfan çok yavaş. 73 koşuyor. En azından biz Dorgeles Nene hamlesi yapalım. Sağ kanatta bir şeyler yapabilir. Penaltı aldırır, faul alır. Dorgeles Nene, İrfan Can Kahveci değişikliği yaptık. Bakalım ne olacak?
Berabere biten ilk yarının ardından ikinci yarıyı başlatan düdük geliyor.
Nesri, Asensio, Marco Asensio, Asensio, En-Nesyri,
Bu pasın hedefi Yusuf En-Nesyri. İyi bir müdahale.
Marco Asensio,
Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı.
En-Nesyri lan. Olmadı. Fred,
Kritik noktada rakibi pasını kesiyor.
İsmail Yüksek,
Şimdi fırsat yaratabilir. Fred.
Fred, Asensio, Marco Asensio çalımını attı.
Şimdi topu içeriye taşıyabilecek mi?
Asensio, Asensio gidiyor. Asensio pasını verdi şimdi boşlukta En-Nesyri'ye.
En-Nesyri.
Nesyri vurdu.
Kalecinin topa müdahalesi başarılı.
Misic. Fenerbahçe ikinci yarıya daha istekli başladı. 52. dakika durum 0-0.
Şimdi rakip kaleye ilerliyorlar ve fırsat yaratmaya çalışacaklar.
Brown. Kerem. Asensio. Fred. Fred.
Hakem faulü Gördüm diyor fakat avantaj kararı veriyor.
Hakem avantaja bıraktı. Orta sahada boşluk.
Pas verebileceği takım arkadaşları var.
Skriniar müdahale edemedi. Archiebrown alamadı.
Öne geçmeleri için müthiş fırsat.
Belao gidiyor.
Bu topun gol olmasına izin vermiyor.
Ederson! Ederson Moraes. İnanılmaz bir kurtarış geldi Ederson'dan.
Bu arada biraz önceki hareket nedeniyle sarı kartı görüyor.
Bravo Ederson, bravo.
Faulü net biçimde görüp aklının bir köşesine yazmıştı.
Şimdi teknik ekipten takıma bir müdahale gelecek. Yakınındaki arkadaşını düşündü.
Yine Belao, yine bu sefer Ederson çıkardı.
Topu içeriye doğru kesti.
Çok iyi çıkardı Ederson.
Güzel bir orta denemesi fakat kalecinin müdahalesi mükemmel.
Ederson kalitesinde bir kurtarış geldi. Fred sarı kart gördü. O da pasını verdi Marco Asensio.
Marco Asensio.
Asensio, Asensio, Asensio. Yağmurlu havada gerçekten oyuncuların da top gitmiyor abi.
Sürerek ilerliyor.
Hızlanmıyor yani top. Hızlı sürülmüyor.
Kerem Aktürkoğlu.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Kerem, Kerem vitesini arttırdı o. Kerem çevirdi.
Tam yerinde müdahaleyle bu pası kesti.
Kritik müdahale. Rakibin tehlikeli hücumunu kesti.
Oosterwolde. İsmail. Dorgeles Nene. Ayağından çok açtı Nene de. Çok ortada maç.
Maçın normal süresinde son yarım saate giriyoruz.
Son yarım saat artık atmamız lazım. 1-0 olsun bizim olsun ya. Winlöf. Hala pas yapıyorlar. Geriden oyun kuruyorlar. Valincic. Misic.
Şimdi paslaşarak rakip savunmanın bir anlık dikkatsizliğini bekliyorlar.
Ljubicic. Villar. Milan Skriniar.
Topu kazanmayı başardı.
Kaptan topu kaptı. Kaptan pasını verdi Asensio'ya. Marco Asensio. Defans arkasına bir top geldi. Yusuf En-Nesyri ama top yer zemin çok ıslak olduğu için top sekti ve Nevistic'in üstüne.
Havadan takım arkadaşından oldukça uzağa gönderdi.
Skriniar.
Ve karşı takım topu kazanıyor.
Yine kazandık topu. Şimdi Asensio. Pas müthiş. En-Nesyri.
Bu şutu kurtarmayı başarıyor.
Nevistic. Asensio Nesyri işbirliği yine olmadı. Olmadı. Kaleci yine çıkardı Nevistic. En-Nesyri bir kez daha denedi, olmadı.
Rakibinin
Bir oyuncu değişikliği arkadaşlar. Kimi alalım? Valla Edson Alvarez, İsmail Yüksek değişikliği yapacağım orta sahaya. Asensio iyi oynuyor. Asensio'yu çıkarmayacağım. Anderson Talisca giriyor. Fenerbahçe'de En-Nesyri yerine oyuna son 20 dakikada.
kabul etti ve taça gönderdi.
Lisic çıktı. Gidovic girdi oyuna. Dinamo Zagreb'de 0-0 mücadele. Yani 3 puan alırsak tadından yenmez. Avrupa Ligi'ndeki ilk maçımızdan.
Beraberlik sürüyor. Paslaşarak savunmayı açmak istiyorlar.
Şimdi Nelson Semedo. Nelson Semedo. Dorgeles Nene. Nene'nin pası güzel. Marco Asensio. Asensio Talisca aldı.
Anderson Talisca.
Asensio şimdi. Marco. Marco Asensio pas.
Ve bu pas hedefini bulmuyor.
İstediği gibi gitmedi. Orada acele ettik.
Şimdi rakibin baskısı geliyor.
Abi ileriye, ileriye, ileriye.
Normal sürenin bitmesine 15 dakika kaldı.
Yenmemiz lazım. 15 dakika var daha. Haydi atarız. Skriniar.
Hakemin kararı avantajı bırakmaktan yana.
Hakem avantaja bıraktı şimdi Stojkovic. Aradan Oosterwolde Fred.
Ve topu yanlış yere gönderdi.
Bu kadar kolay bir top kaybı yapmaması lazım.
Kerem. Kerem. Talisca. Marco Asensio.
Şimdi karşı hücum yapabilirler.
Asensio Talisca kaçtı. Anderson Talisca gole gidiyor. Talisca aldı önüne. Talisca ve gol! Çok eleştirildi.
Şimdi finalde öne geçmenin sevincini yaşıyor.
Çok eleştirildi. Penaltı kaçırdı. Ama o Avrupa Ligi'ne sonradan girip 3 puan aldırıyor.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum.
Marco Asensio çok istedi o asisti yapmayı.
Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona bir şans tanımıyor.
Ayak dışı Anderson Talisca.
Bu golle öne geçen oyuncularını kutlayan teknik direktör yedek kulübesinde büyük bir sevinç yaşıyor.
Tedesco böyle seviniyor. Marco Asensio ayakta alkışlanarak yerini Szymański'ye bırakıyor. 80. dakikada oyundan çıktı Asensio. Asistini yaptı, oyundan çıktı.
Normal sürenin sonlarında kritik bir golle beraberliği bozuyorlar.
Talisca attı golünü. Güzel. Abi güzel oldu.
Bir farkla mağlup durumdalar ve bir fırsat yaratmak için yükleniyorlar.
Aradan Oosterwolde.
Topu takip etti ve uzaklaştırdı.
Müthiş müdahale. Şimdi Sebastian Szymański.
Yerinde bir karar aldı ve topu oradan uzaklaştırmak en doğrusuydu.
Szymański yeni girdi. Yeni girdi. Szymański gidiyor. Szymański Dorgeles Nene'ye doğru.
Ve rakibin pasını kesiyor.
Dorgeles Nene araya girdi. Dorgeles Nene gidiyor. Dorgeles Nene.
Bu kornerle son dakikalarda farkı açma şansına sahipler.
Korner. Talisca köşe vuruşunu kullanacak. Anderson Talisca kullandı.
Kornerden topu içeri kesti.
Orta Nevistic.
Ve bu orta etkili olmuyor.
Edson Alvarez'e doğru açtık ama olmadı. Fred. Oosterwolde. Şimdi Szymański aldı. Szymański gidiyor. Sol kanatta. Sebastian Szymański.
Szymański topla birlikte içeri sokuluyor.
Bekledi Fred. Milan Skriniar.
Alvarez. Edson Alvarez. Dorgeles nereye düşündü?
Araya girdi ve pası kesti.
Winlöf pası kesti. Stojkovic. Stojkovic. Nelson Semedo şimdi. Semedo aldı. O da topu kaybetti. Dakika 90. Artık dikkat etmemiz lazım.
Maçın sonlarına doğru bir gol farkla gerideler.
Artı bir geldi.
Bu son şansları olabilir.
Hakemden artı bir geldi. Edson Alvarez.
Rakibin önemli fırsat yakalayabileceği bir pozisyonu faulle kesti.
Faul yaptı Edson Alvarez.
Kart çıkabilir.
Sarı kart gördü Alvarez. Artık dikkat edelim. Son bir kontratak şansı. Hakem maçı yine gole giderken bitirdi ama
Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor. UEFA Avrupa Ligi'nin bu sezonki şampiyonu resmen.
UEFA Avrupa Ligi de ilk maçımızı 1-0 Dinamo Zagreb'e karşı kazanıyoruz. Talisca'nın golüyle arkadaşlar. Asensio'ya çok iyi oynadı. Sizce maçın adamı kimdi, yorumlara yazın. Valla maçın adamı Marco Asensio seçilmiş. Müthiş oynadı. Büyük oynadı. Gerçekten süperdi. Bakalım yarınki bu günün maçında akşamki maç kaç kaç bitecek? EAFC 26'nın skor tahmini Dinamo Zagreb 0 Fenerbahçe 1. İnşallah Fenerbahçe'miz 3 puan alır diyoruz, kazanır diyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başka bir günün maç videosunda görüşmek üzere.